Bir zamanlar Afrika'da bir ülkede hüküm süren bir kral vardı. Kral daha çocukluğundan beri arkadaş olduğu, birlikte büyüdüğü bir dostunu hiç yanından ayırmazdı. Nereye gitse onu da beraberinde götürürdü. Kralın bu arkadaşının ise değişik bir huyu vardı. İster kendi başına gelsin, ister başkasının, ister iyi olsun, ister kötü, her olay karşısında hep aynı şeyi söylerdi. Bunda da bir hayır var. Bir gün kralla arkadaşı birlikte ava çıkarlar. Kralın arkadaşı tüfekleri doldurur, krala verir. Kral da ateş eder. Arkadaşı muhtemelen tüfeklerden birini doldururken bir yanlışlık yapar ve kral ateş ederken tüfeği geriye doğru patlar ve kralın baş parmağı kopar. Durumu gören arkadaşı her zamanki gibi sözünü burada da söyler. Bunda da bir hayır var. Kral acı ve öfkeyle bağırır. Bunda hayır filan yok, görmüyor musun, parmağım koptu. Ve sonra da kızgınlığı geçmediği için arkadaşını zindana atar. Bir yıl kadar sonra kral insan yiyen bir kabilenin yaşadığı ve aslında uzak durması gereken bir bölgede birkaç adamıyla birlikte avlanıyor. Yamyamlar onları ele geçirir ve köylerine götürürler. Ellerini, ayaklarını bağlar ve köyün meydanına odun yığarlar. Sonra da odunların ortasına diktikleri direklere bağlarlar. Tam odunları tutuşturmaya geliyorlar ki kralın baş parmağının olmadığını fark ederler. Bu kabile batıl inançları nedeniyle uzuvlarından biri eksik olan insanları yemiyordu. Böyle bir insanı yedikleri takdirde başlarına kötü olaylar geleceğine inanıyorlardı. Bu korkuyla kralı çözdüler ve salıverdiler. Diğer adamları ise pişirip yediler. Sarayına döndüğünde kurtuluşunun kopuk parmağı sayesinde gerçekleştiğini anlayan kral, onca yıllık arkadaşına reva gördüğü muameleden dolayı pişman olur. Hemen zindana koşar ve zindandan çıkardığı arkadaşına başından geçenleri bir bir anlatır. Haklıymışsın der. Parmağımın kopmasına gerçekten de bir hayır varmış. İşte bu yüzden seni bu kadar uzun süre zindanda tuttuğum için özür dilerim. Yaptığım çok haksız ve kötü bir şeydi. Hayır diye karşılık verir arkadaşı. Bunda da bir hayır var. Ne diyorsun Allah aşkına diye hayretle bağırır kral. Bir arkadaşımı bir yıl boyunca zindanda tutmanın neresinde hayır olabilir? Düşünsene, ben zindanda olmasaydım seninle birlikte avda olurdum, değil mi? Ve sonrasını düşünsene.